Hanımlar ve beyler, yarından sonra o zaman hukuk devletinde seçimler gerçekleştirilecek. Ama Bremen'den yeterli. Türkiye hakkında konuşabiliriz. Neler paylaşmak istersiniz? Havada bir heyecan var. Erdoğan'ın alacakaranlığı, Recep Erdoğan'ın görevden alınması ihtimali var gibi görünüyor. Hükümet Sarayı gelecek haftadan itibaren İmmo Scout'ta olacak mı? Evet, doğru. Yeni kiracıya yan giderlerinde iyi eğlenceler dilerim. Ama dikkatli olun, henüz hiçbir şey kararlaştırılmadı. Ve tabii ki adamın hala coşkulu takipçileri var.
Erdogan gut.
Warum?
Warum? Das ist schön.
Erdogan ist scheiße.
Herkes için bir şeyler vardı. Erken hayal kurmamak önemlidir. Bu önemli bir noktadır. Ancak Bospiros'un patronu bu dostane sebze etkileyicisine takılabileceğinden endişe edebilir.
Ha o kalırsa bu elimdeki kuru soğan olacak 100 lira.
Evet, video viral oldu. Bunun üzerine Erdoğan soğanı tutuklattı. Gerçekten çok sinirli.